Cumhurbaşkanı Cuma namazı sonrasında Ayasofya'nın önünde iç politikada çok önemli bir hamle yaptı. Akşener'e ve İyi Parti'yi Cumhur İttifakı'na davet etti. Bakın bir süre önce MHP lideri Bahçeli Akşener'e eve dön demişti. Ayasofya'ya gidip namaz kıldığı için. Bak sen Ayasofya'ya gittin, namaz kıldın, gitmeyenlerle birlikte olma demişti. Yani Ayasofya üzerinden bir ayrım yapmıştı. Gidenler, gitmeyenler. Bu ayrıma Cumhurbaşkanı da katıldı. Akşener dedi ki gel birlik olalım, HDP ile CHP ile falan birlikte olma. Daha doğrusu HDP'yi de hedef alarak, yani onu terör örgütüyle işbirliği yapan partiyle ne işin var? Gel birlikte olalım dedi. Bir anda İyi Parti ve Meral Akşener kilit konuma geldi. Şimdi Meral Akşener evet derse ben olacağı söyleyeyim. Cumhur İttifakı bir anda güçlenecek. Büyük bir ihtimalle Tayyip Erdoğan ilk fırsatta seçime gidecek. Meral Akşener hayır olmaz, ben parlamenter rejimi savunuyorum derse bu seçim biraz ertelenecek. Şimdi öyle bir kritik noktaya geldi Türkiye. Şimdi Meral Akşener'in de işi zor. Niye? Alttan da bir baskı gelebilir. Milletvekillerinden, tabanından. Ya madem bu kadar açık davet var, bizi iktidar ortağı yapmak istiyorlar. MHP, AK Parti, İYİ Parti, hepimiz birlikte olursak %50'yi aşarız. Bir 5 yıl bak iktidarın nimetlerinden faydalanırız diye baskı olabilir. Bakalım Akşener direnebilecek mi? Dayanabilecek mi? Kendi savunduğu ilkelerin arkasında durup Millet İttifakı'nı bozacak mı, bozmayacak mı? Türkiye'nin yarından itibaren tartışacağı konu bu. İyi Parti artık kilit partidir. Hangi tarafa meylederse o taraf, o ittifak seçimi kazanacak. Durum bunu gösteriyor.